Kazasız belasız hayırlısı olsun.
Ve mutlu akşamlar sayın seyirciler. GMC Aydınlatma Bitikler JK mücadelesinden hepinize merhabalar. Bu arada mücadele başladı. Doğukan, Manu. Şimdi Yunus. Bir pas Manu'ya doğru Sercan. Sercan kontrolü iyi değil ancak Alihan'dan müdahale. Şimdi Caner. Caner Serhat'a doğru. Sercan kontrol etti topu. Manu. Uzun bir top Adnan'a doğru. Adnan! Mücadelenin henüz başı. İlk atak, ilk gol. Adnan'ın golüyle GMC Aydınlatma 1-0 önde. Ve mücadele tekrardan hareketlendi Alihan. Metin. Şimdi Caner. Caner. Caner çizgide. Caner karşısında Sercan var. Bir kez daha Caner'de kaldı. Bir pas Manu müdahale. Bir karambol şimdi Serhat. Pas Alihan. Alihan içeriye doğru ancak doğrudan dışarıya, bu arada Sercan'ın bir sakatlığı var. Şimdi oyun bir kez daha hareketlenecek Yunus'la. Yunus. Uzun bir taç ancak Umut kesti orada topu. Şimdi Manu. Manu uzun bir pas denemesi ancak şimdi Serhat'la kaldı. Kaleci Bedrettin, harika refleks. Mükemmel kurtardı Bedrettin. Korner. Şimdi Caner orta, bir kez daha Bedrettin. Çok tecrübeli bir isim. Metin. Metin kaleye baktı dışarıya. Taç kullanıldı şimdi Metin. Tandemde bir diğer oyuncu Sezer. Alihan çok çok güzel çıkardılar orada topu Serhat. Fizikli bir oyuncu Serhat. Skorda denge var Serhat'ın golüyle. Bitikler JK 1. GMC Aydınlatma 1.
Orta içeriye doğru şimdi. Yunus vurdu kafayı. Alihan. Son müdahale savunmadan korner. Caner. Sezer ısrarla top istiyor ancak onu tercih etmedi. Umut. Şimdi Sezer'e geldi o top. Sezer. Sezer Sercan mücadelesi. Taç Bitikler JK'nın. Şimdi Feyyaz. Feyyaz'ın pası Doğukan'a. Doğukan. Doğukan. Kaleye aldı karşısına Doğukan. Zafer iki hamlede. Topun sahibi oluyor Zafer. Şimdi Caner'le oynadı. Caner faul. Bedrettin. Manu. Kaleci Bedrettin. Bedrettin'e baskı var. Bedrettin elinden sektirdi. İkinci hamle Bedrettin. Doğukan. Doğukan harika sıyrıldı. Şimdi Sercan bomboş. Sercan. Sercan'ı açalım. Sercan. Top dışarıda. Şimdi Zafer. Metin'e bıraktı topu. Alihan. Alihan. 3 kişinin arasına girdi. Pasını aktardı. Şimdi Serhat. Kaleci çıktı Bedrettin. Çok tecrübeli bir isim Bedrettin. Bir kez daha gol izin vermedi. Alihan çizgide, son müdahale savunmadan korner. Bol pozisyonlu bir maç şu ana kadar. Caner dışarıda, Umut şut dışarıya. Doğukan. Doğukan. Doğukan Alihan girdi araya şimdi Alihan. Alihan. Kaleci Zafer'e kadar döndü. Savunmasını rahatlattı. Zafer'in uzun pası. Yunus vurdu kafayı. Şimdi Adnan ancak savunma girdi araya. Sercan kaleye baktı. Sercan'dan bir şut ve iki. İkinci rakibi hakeme baktım. Devam kararı çıktı. Şimdi Serhat. Topuk pası harika kaleci. Bedrettin'in kontrolünde dışarıya. Ancak Bedrettin'in bir sakatlığı var sanırım. Şimdi Sercan. Sercan doğrudan kaleye, kaleci Zafer. Zafer yakın oynadı Alihan. Alihan'ın pası Caner. Caner. Oynadı Metin'le. Metin. Metin'in pası Sezer tek top. Metin ancak topun kontrolü oldukça zordu o pozisyonda. Manu oynadı Doğukan.
Mano, Yunus. Doğukan, baskı var. Kurtarıldı o bölgeden top şimdi Mano. Mano, Mano baskı sonuç getirdi. Ancak top tekrardan GMC Aydınlatma Adnan'ın pası geçmedi. Şimdi bir kez daha Mano. Mano. Oyun devam ediyor. Feyyaz. Mano. Mano'nun pası Adnan. Adnan Zafer. Bir kez daha Zafer. Şimdi Okan. Pas Yunus'a. Yunus. İçeriye doğru ancak Alihan girdi araya. Alihan, Alihan, Alihan ilerledi. Alihan. Alihan'ın pası geçmedi Bedrettin. Şimdi Okan. Kaleye baktı Doğukan. Doğukan'ın golü. Doğukan'ın golüyle skora denge geldi. Şimdi Caner. Caner ilerledi. Caner araya giren Yunus. Top oyun alanı içerisinde. Adnan. Adnan. Adnan'ın topuk pası Feyyaz. Feyyaz kale çıktı Zafer. Ancak oyun bir hayli duraklamıştı bu arada. Kaleci Zafer de bir sarı kart gördü. Yaptığı müdahaleden sonra yoğun itirazlarına rağmen karar değişmedi. Feyyaz'ın sakatlığı birazcık uzun sürdü diyebiliriz. Ancak uzatmalara yansıyacaktır. Topun gerisinde Sercan ve Doğukan var. Şimdi Sercan bıraktı Doğukan'a doğru ancak anlaşamadılar. Kontratak fırsatı Alihan. Alihan karşısında Yunus var. Yunus. Harika müdahale. Şimdi kaleci Bedrettin. Bedrettin soğukkanlı. Caner. Şimdi Sezer top kaybı. Feyyaz'ın önünde kaldı. Feyyaz mutlak pozisyon kaçtı. Kaçırması atmasından daha zordu. Feyyaz net fırsat kaçıyor. Şimdi Caner. Caner nefis sıyrıldı Caner ancak Yunus girdi araya. Şimdi bir top kaybı orada ancak Adnan dokunamadı. Kaleci Zafer pas atacak arkadaşına baktı.
Yeşil gördüm. Senin kafandan çıktı abi.
Taç. Bitikler JK'nın.
Caner. Caner uzun oynadı Serhat'a doğru ancak Manu girdi araya. Şimdi Caner. Caner, Sercan'a müdahalesi. Adnan sıyrıldı Adnan. Adnan ikinci rakibi Adnan. Kaleye Zafer. Şimdi Feyyaz'ın önünde bir kez daha Zafer. Mükemmel kurtarışlar Zafer'den. Üçüncü pozisyon korner. Doğukan. Doğukan. Doğukan yatırdı ve yattı golü. Doğukan'ın golü. Zafer ne yapsın artık? Eklendi. Şutu kaleci çıkardı. Direkten döndü. Bomboş pozisyon kaçtı. Haftanın pozisyonu diyebiliriz. Şimdi Doğukan. Serhat bu arada hakemin düdüğü var. Gol ancak gol değeri kazanmadı. Hakemin düdüğü. Sercan. Yunus oynadı. Araya giren savunma Alihan. Riskli bölge. Sercan. Feyyaz içeriye doğru Adnan. Adnan da kaldı bir kez daha Metin. Hakeme baktım. Serbest vuruş. Bitikler JK'nın. Alihan. Alihan. Alihan'ın pası. Manu girdi araya. Umut. Şimdi Serhat. Kontrolü değil. Taç ev değiştiriyor ve ilk yarının son düdüğü çaldı. GMC Aydınlatma 3, Bitikler JK 1. Ve ikinci yarı başladı bu arada. Bitikler JK'da bir oyuncu değişikliği. Sezer'in yerine Göksel oyunda. Göksel, Göksel, Göksel. Birebir de Manu izin vermedi ona. Taç Bitikler JK'nın. Bitikler JK hızlı başladı ikinci yarıya. Şimdi Metin uzun bir taç, Göksel akrobatik bir vuruş, Serhat tamamladı. Göksel girer girmez asistini yaptı. Fark 1. Yapıldı. Sercan uzun top. Savunma karşıladı. Şimdi Caner. Yunus. Yunus içeriye doğru Adnan. Adnan kaleci Zafer. Zafer. Zafer'den geçit yok. Şimdi Metin. Pası Caner'e doğru, araya giren Yunus. Şimdi Sercan. Sercan. Sercan sıyrıldı. Sercan bileklerine hakim bir oyuncu. Sercan neler yapıyor? Yatarak müdahale. Sercan'ın itirazları var bu arada. Şimdi Caner'in pası. Mano girdi araya.
Caner. Metin. Metin. Kale uzak bir mesafe Metin. Ancak Serhat'a çarptı. Kendi oyuncusu Serhat engelledi bu pozisyonu. Feyyaz'dan bir bacak arası. Şimdi Yunus. Manu'da kaldı o top. Manu. Uzun bir pas. Doğukan, Doğukan, Doğukan. Pas Adnan'a. Adnan Zafer çıktı Adnan. Adnan usta ayak yazdı golü. Alihan. Alihan. Pas Caner'e. Caner, Caner. Dar alana girdi orada Caner. Caner müdahale faul. Çabuk kullanıldı bu arada. Bakıyorum. Ancak gol mü? Hakeme baktım. Sanırım gol yani. Ben de hiçbir şey anlayamadım bu pozisyondan. Ben de bu pozisyondan hiçbir şey anlamadım. Gol olduğunu 10 saniye sonra anladım. Yoğun itirazlar var. Yunus. Yunus baskı var Caner'den. Şimdi Feyyaz geldi orada. Rahatlattı savunmasını. Manu. Hakimiyetini kaybetti o bölgede. Şimdi taş hemen kullanıldı. Caner. Göksel. Göksel. Göksel sıyrıldı. Ancak son izin vermedi. Şimdi Feyyaz kontratak fırsatı. Mükemmel müdahale. Mükemmel müdahale Metin'den. Şimdi Feyyaz direkten döndü. Direkt hayır gol. Hakem golü verdi ve VAR'ı incelemeye gidiyor. Ben direkt diye gördüm ama hakem golü verdi. Pozisyon incelenecek. Doğukan. Doğukan uzun bir pas. Şimdi Adnan'a doğru Adnan. Adnan ancak hakimiyetini kaybetti.
Alihan, Alihan, Alihan süratli, Alihan, Alihan neler yapıyor? Şimdi bir kez Alihan, ters kanada Manu. Şimdi Sercan, Sercan, pas Doğukan içeriye. Harika bir organizasyon, harika bir gol. Adnan'ın golü geldi. Bitikler JK artık ümitlerini yitirmeye başladı ancak daha çok olduğunu da söylemeliyiz. Bu arada GNC Aydınlatma'da bir oyuncu değişikliği, Feyyaz'ın yerine. Bu arada şut geldi dışarıya. Barajdan sekti ilk önce. Enes Ay oyuna girdi. GNC Aydınlatma'da. Şimdi Sercan. Baktı içeriye, Sercan yakın oynadı ancak savunmadan sekti şimdi Enes. Serhat'ın baskısı var. Enes'in pası hatalı. 3'e 2 geliyorlar Enes. Harika müdahale. Şimdi Manu. Manu'nun şutu. Çok düzgün bir şut. Harika bir gol. Manu yazdı. GNC Aydınlatma fark açmaya devam ediyor. Bedrettin uzun oynadı. Bu arada ayak tehlikeli kalktı o bölgede. Yani orada değmese bile bu arada bir hatırlatma yapalım. Oyun devam ediyor Barış. Bedrettin'den sekti. Bu arada ben hatırlatmama devam edeyim. Pozisyonda müdahale olmasa bile tehlikeli hareketten dolayı serbest vuruş kararı verilebiliyor. Bu arada içeriye doğru Umut yazdı. Fark azalıyor. Bitikler JK umutlanmaya başladı. Şimdi Caner kaleye baktı. Ancak pas oynadı şimdi Metin. Metin'in şutu Sercan. Şimdi Barış'ta kaldı. Umut'tan bir şut ve ki Umut. Umut'un şutu Sercan. Hem ofansta hem defansta Sercan. Günün en etkili isimlerinden biri Sercan. Bu arada serbest vuruş. Metin'in bir tepkisi var orada hakeme. Bu arada işaret geldi. Şimdi Sercan kullanacak serbest vuruşu.
Yunus takımını yönlendiriyor. İleriye kadar çıktı Yunus'la Sercan. Orta şimdi Adnan. Savunma karşıladı Metin. Metin Yunus'un müdahalesi. Şimdi Umut. Bu arada 7 dakikalık oldukça dolgun bir uzatma dilim oynanacak. Bitikler JK'nın umutlanması için yeterli bir zaman diyebiliriz. Şimdi Enes girdi araya. Enes ters kanada Manu. Manu. Manu kontrol etti. Ters kanada çekmeye çalıştı ancak Metin'le girdiği mücadeleye serbest vuruş. Şimdi Caner. Caner kaptırdı bir kez daha Metin. Manu Metin mücadelesi. Manu bir hayli sinirlendi bu pozisyonda.
Abi o olmaz orada be, yapma, oyna yakına.
Doğukan. Manu ile oynadı. Manu. Bu arada hakem golü verdi. Hakem golü verdi. Ceza sahası içerisine bir gerginlik. Hakem golü verdi ancak VAR'da izlemeye gidiyor. Enes uzun bir taç atışı. Manu'ya harika top. Manu. 3 rakibi var. Metin. Metin Manu mücadelesi. Oyun bir hayli gerildi. Aman. Aman sahalarda görmek istemediğimiz hareketler.